Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün size balıklarımızı tanıştıracağız.
Evet.
Evet.
Geçen sene aldığımız balıklar vardı arkadaşlar, 11 tane.
Ama gide gide bir bir öldüler. 4 tane kaldı.
Evet, şimdi onların suyunu temizleyeceğiz. Suları çok kirlenmiş. Temizlemeden önce ve sonra size göstermek istedik. Değil mi Ayaz? Hadi bakalım. Bakalım bir.
Hemen bu yana
Oradan mı bakalım, buradan bakalım. Şöyle.
Balıklar da nefes alsın ya biraz.
Bir tanesi burada. 3 tane burada, 4 tane kaldı böyle. Şimdi temizleyeceğiz. Temizledikten sonra size tekrar göstereceğiz.
Evet.
Biz temizleyip geliyoruz arkadaşlar.
5 saniye sürer zaten.
Şimdi balıklarımızı çıkardık suyun içinden. Şöyle kovanın içine koyduk. Şimdi bu suyu bunun içinden boşaltacağız. İçini temizleyeceğiz, sileceğiz ve balıklarımızı geri içine koyacağız.
Evet, ben koyacağım.
Şimdi balıkların suyunu değiştirdik arkadaşlar.
Ay, bu yalayı ne olmuş?
<laughs> Ne olmuş? Bir şey olmaz.
Sıcak şöyle.
Şimdi şöyle ısıtıcıları var, lambaları var ve motorları var. Şimdi suyun içine ısıtıcıları, lambaları ve motorları koyacağız.
Bunu ben koyayım mı?
Tamam, bir de süsünü koyacağız. Hadi koyalım.
Ortaya koyacağız ya da yana.
Evet, şimdi hazırlayalım balıkları koymadan önce.
Çok heyecanlıyım.
Tam ortasına at kızım.
Bu yana mı?
Evet.
Atayım mı?
Ben de bu.
At.
Gel tut.
Ne oldu?
Biraz arkaya doğru atın.
Tamam.
Heh, orta boş olsun ki rahatça yüzsünler.
Bura oldu. Bura güzel mi?
Evet, tamam, orası iyi. Dur dur, elini suyun içine koyma, orası güzel.
Ay, bu ne?
Tamam.
Motorunu, ışığını ve ısıtıcılarını koyduk.
Bu ne?
Açtık. Şimdi fişleri takacağız. Ay, sakın ıslak elle fişleri takma.
Yok yok, ıslak olmayan elimden.
Kuru elinle mi takıyorsun? Tamam, fişleri takacağız.
Ay, balıkçıklar ne yapıyorsunuz?
Suyun ısısı yerine gelince balıklarımızı içine atacağız.
Çalışmıyor motor.
Bekle bakacağım.
Şimdi bitti bunlar.
Ne yapıyorsunuz gördükler?
Şöyle lambasını açtık. İçi çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar?
Gördüklere bakın. <laughs> Gördükler.
Şimdi balıklarımızı atalım. Bakalım içinde nasıl duracak.
Tik tik.
Balıklarımız oldu.
Evet.
Motoru da hava veriyor.
Burada sıcaklık veriyor.
Bunlar da 4 tane balığımız ama
Bu yanında duruyor her zaman.
evet, bu da ısıtıcı. Çünkü su soğuk olursa hasta olurlar.
Bu sıcakta ne açtı olmuş be?
Bu lamba. Bu lamba.
<laughs> Evet, ama balıklarımız azaldığı için 4 tane kaldı.
Birazdan balık almaya gideceğiz.
Evet, balık almaya gideceğiz.
Ne yapıyorsun?
İki tane daha alsak yeter. 6 tane olurlar.
Evet. Aa, 8 olsun.
Balıklarımızı aldıktan sonra tekrar videolarımızda size gösteririz 6 tane balığımızı.
Evet.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beni unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. İzleyin ama.